Meğersem jest, Erdoğan'ın müjdelediği asgari ücretteki jest, işçiye değil işvereneymiş. Emekçiye değil sermayeymiş. Her ne kadar ömründe bir kere kullandığı veto yetkisinde ben sermayeden değil halktan yana tavır tutundum dese de dün gördük ki Erdoğan'ın tavrı emekten değil sermayeden yanadır. Geçmişte belli bir işçi sayısının üzerindeki fabrikalar için olan işveren desteğini yetmiş beş T L olarak bütün işverenler için, belli bir işçi sayısının üzeri için değil, bütün işverenler için yaparak bir jest yapmıştır. Yapılan jestin işveren ayağına bir söyleyeceğimiz yok ama Erdoğan'ın tavrı emekçiden değil işverenden yana olmuştur. Bunu görmek lazım. İşçiye, emekçiye herhangi bir jesti yoktur. Şöyle bir istatistiği üzülerek paylaşmak isteriz. Bir asgari ücretle bir işçi ve ailesi bir ay geçiniyor. O asgari ücreti saray yirmi üç saniyede harcıyor. Sarayın, Erdoğan'ın deyimiyle külliyenin yirmi üç saniyelik masrafı bir asgari ücrete denk gelmiştir. Bir ay otur, barın, ısın, ailenin karnını doyur, çocuklarını okula yolla. Bütün hepsi için sana yeten bu para saraya yirmi dört saniye yetmemekte, yirmi üç saniyede sarayda tüketilmektedir. Bunu da asgari ücretlerinden vergi kesilen bütün emekçilere hatırlatmak isteriz. Jest deyince, Katar'a gelince Katar Katar jestler yapılmaktadır. Arap sermayesine aklın hayalin alamayacağı jestler yapılmaktadır. Örneğin Katarlılara arsalar jest olarak verilmekte, fabrikalar jest olarak verilmekte. Kanal İstanbul'un güzergahı onlarca yıl önce, on yıl önceden, yıllarca önceden, dokuz on yıl önceden güzergah bildirilip jestler yapılmakta. Tank paleti alan Katarlılara verilen Karasu'daki arsa jest olarak vergiden muaf tutulmaktadır. Ancak asgari ücret vergiden muaf değildir.